İki kaşık kahve, kupada süt yok, şeker yok. Öğrenmiş miyim? Konu ne?
Yok bir şey hocam.
Yok bir şey. Hmm. Durum o kadar vahim yani. Babana mı sıkıldın?
Yok hocam. Karışığım da biraz. Geçer.
Geçer. Bu lafı en son on altı yıl önce söyledim. Şimdi bakıyorum da geçmemiş hala. Anlatmayacak mısın? Sana sorduğum sorularla aldığım cevapların sayısı niye hiç eşit olmuyor? Hı? Ne yapacağız biz seninle böyle? Hadi anlat bakalım şu yok bir şeyi.
Burada yazılmışı var hocam. Babalar ve oğullar. Hocam, bu fotoğrafın burada ne işi var? Bu benim bebekliğim.
Burada mı patlayacaktı bu? Ben az daha işletirim diyordum size ama.
Nasıl yani?
Ver bakayım. Babanla biz çok eski arkadaşız. Boğaziçi'nden. Olmuş on altı yıl.
E, o zaman siz karşılaşınca...
E yani değiştik haliyle normal olarak.
Hocam komple aynısınız.
Ya baban da komple aynı. Ya hafıza sıfır. Ben gör görmez tanıdım da ses etmedim, bekledim o da tanısın diye. Yok. Baktım bir de kurulup gelmiş. Bastım damarına, girdim burnuna. Tanımıyor. Ya aslında Tekin'leyken aklınızı alacaktım da. Şimdi kısmet oldu sana.
O arıyor.
Açsana.
Evet.
Konuşmamız lazım çocuk.
Konuşacak bir şey kaldı mı?
Kaldı.
Mesela?
Gerçekler var. Bilmediğin gerçekler. Eve gel, konuşalım. Kararını sen ver. İster gidersin, ister kalırsın. Ama mutlaka gel. Evdeyim.
Tamam. Çıkıyorum birazdan.
Tamam, bekliyorum.
Kötü bir şey yok değil mi?
Gerçekleri anlatacakmış.
Beraber gidelim.
Yok hocam.
Ya belki arkadaşımı göreceğim. Hem orada kavgayı ayıracak biri lazım size.
Hocam hiç zahmet etmeyin.
Hadi düş önüme. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.